Merhaba loverlerim. Ben Kpop Lover. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizi görmek ne kadar da güzel ya. Özlemişim lan. Sıkıca sarılayım bir gelin size. Çok boş konuşmadık mı?
Boş.
Neyse, bugünkü konu, saçı kazıtılan idol. Habere geçmeden önce kanalıma yeni katılan loverlerimin ismini paylaşacağım. Bu kişilere kanalıma katıldıkları için teşekkür ederim mua. Videoya geçelim haydi. J-Pop'ta Sakura diye bir idol var. Bu güzel idolumuzun şirketi, Sakura'nın sevgilisi olduğunu öğrenmiş ve bu idolun saçını kazımışlar, utanmazmış gibi hatta bu görüntüleri internette paylaşmışlar. Ben bakınca kalbim eridi resmen. Sizde insanlık yok mu ya? İşte o görüntüler.
青春時代を過ごしてきた大好きなメンバーがいる、そして温かいファンの皆様がいる AKB48 を離れることは、今の私にとっては考えられませんでした。
Bakın, evet böyle insanlar var loverlerim. Bu sebepten idol olmak isterseniz, iyice düşünün derim. Videomuz bura kadardı. Siz bu konuda ne düşünüyorsanız yoruma yazın lütfen ve böyle haberlerin devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.